Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, bu Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar ee, şöyle göstereyim. Ay, buna niye girdik? <laughs> Pardon. Aa, bu arada önemli notumu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ee, o zaman göstereyim size. Ay, ters çevrildi. Evet. Gördüğünüz gibi knockout oynuyorum. Bunları geçtim. Ee, Bibi bende var ama yine de oynuyorum arkadaşlar. Ee, son bir ödül, son bir zafer kaldı arkadaşlar. Bunu üçte üç tamamlarsam gerçekten e, bunlarda üçte üç tamamlamadım. Eğer bunu üçte üçe tamamlarsam arkadaşlar çok iyi olur. Yani benim için harika olabilir. Yani üçte üç dediğim hiç e, kaybetmeden demek. Bunlarda falan kaybettim de. E, sıcak bölgede arkadaşlar on tane kaybettim. onuncu kaybetmeden sonra arkadaşlar yendik on birinci maçta yani. Yani sizin kulağınıza biraz <laughs> garip gelebilir arkadaşlar. Bir türlü yenemiyorum. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar sıcak bölgeden? Ee, çok fazla anlatmayacağım arkadaşlar. Canınız sıkılabilir. Buraya geçebilirsiniz. Ee, sıcak bölgede arkadaşlar şey oldu. E, mesela tam yeniyorduk. E, doksan beş olduk. Adamlar seksen altı. Lan bir çevirdiler yüz. Kazandılar. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, son turumuz A geçelim. Bunun tümünü arkadaşlar almak isterdim ama işte sıcak bölgede böyle sıkıntılar yaşarsak, yani öyle sıkıntılar yaşarsa diye sizin canınız sıkılır diye arkadaşlar çekmedim. Evet. Bir anda içlerine dalacağım. Lan oğlum. Ah. Üçünün de canını azalttım ama. Abi hadi yeni ya. İki dakikada nasıl ölebiliyorum? Öldü mü? Yo, Mortis ölmemiş.
Eğer bu turu kaybedersek kötü olur ya. Erken kaybettik zaten. Evet. Önce bir aksesuar. Oy. Öldürdüm, yemin ediyorum öldürdüm. Canım çok kötü. Canım çok kötü. O nasıl sözdü ben de bilmiyorum. Sen öldür. Bu da ben öldüreyim derken. Ya nasıl öldün? Ya. Aa, çıldıracağım arkadaşlar. Bunda da aynı şey olursa arkadaşlar gerçekten fena kriz yaşarım. Artık yani sonunda kendimi öldürmeye koyuldum valla. Elime bıçak alsam kendimi öldürürdüm. Öyle sinirlendim ya. Anladılar. Aa, çıldıracağım. Aa! Lan tek attı bana. Kaç kaç. Eğer bu turu kaybedersek bari. Şu an çok sinirlendim arkadaşlar. Hay Grom da öldü ya. <laughs> Kişiye tek olur mu ya? Çok güçlüler, baksana adam bana tek attı arkadaşlar. Ben bu knockout'ta iyi oynuyordum, artık kendimi kaybettim arkadaşlar. Hele hele Edgar'la. Ama işte evet, turu kaybettik. Çok güzel. Evet. Evet, evet, evet. Ya Stu. Öyle dalanır mı ya? Ha. Ay bismillah, ay bismillah, ay bismillah, ay bismillah, ay bismillah. Ay bismillah. Gene var ya. Öyle olursa çıldırırım ben. Haberiniz olsun ya.
Şu an ne oynayacak da kararsızım. Hile oynayacağım. Evet. Ee, arkadaşlar bu arada demiş miydim? Kanalıma abone olun diyecektim de. Demişim. Bir videoda on kez abone olun dedim arkadaşlar. O yüzden başka bir daha <laughs> söylemiyorum. Evet. Şimdi anam. Bunlar hep uzak mesafe. Ben şunu öldüreyim. Garanti. Bunu da öldürdüm. Nerede oğlum? Nerede ya? Aha. Foto Reis diye bir isim olmuş. <clears throat> Evet. Oğlum, yuh, ne oldu? Tur kaybetmememiz lazım. Aa, tek Piper mı kaldı diyecektim. Ya yeter. Öf. Son ulti açtım arkadaşlar. Ha, gitsene peşimden. Lan! Aa, çıldıracağım bak şimdi arkadaşlar. Hazırım çıldırmaya. Evet. Niyeyse bir video açtığımda arkadaşlar hep vallahi yeniliyorum ha. Evet. Hazırım. Bu sefer hazırım arkadaşlar. Ya ben niye iki tane açtım? Abi gel gel. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu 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 kuçu. Gelme gelme kuçu kuçu. Gelme kuçu kuçu. Gelme kuçu kuçu. Gelme kuçu kuçu dedim. Gitti. Ya hayır ya hayır. Ya hayır! Colt ne yapacak sanki ya? Bir de tek tek üçünü öldürüyormuş. Aynen kardeşim. Yine mi sen? Yine mi sen? Bir yürü git ya. Bir yürü git ya. Tek ben kalmamam lazım. Ay yeter bak. Dili almayacağım artık yeter. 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 Artık artık yeter. Artık yeter. Üf, sözleri de unuttum.
Frank mi alsam? Ki. Öf. Ya videoda olduğumu unuttum arkadaşlar, pardon. Evet. Evet, evet, evet. Bu aradır aşamalı hiç oynamıyorum. Uzun zaman oldu ha. Evet. Öldürdüm ama. Edgar. Alo. Şşş. Ölecek ya. Hayır. İşte böyle emoji vermelerini hiç, hiç sinir olmayacağım diyecektim de. Sinir yanlış dedim. Eltin! Adam mısın adam mısın lan? Hadi ya. Ha yine Edgar kaldı. Anam çıldıracağım. Üçe tek olmaz Edgar. Oynamıyorsun, sonda mı oynuyorsun Edgar? Edgar! Ha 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 ha. Yeter. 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 Gene Edgar alacağım. Dayanamadım. Edgar. Ah. Acaba ne verecek arkadaşlar ya? Yorumlara yazın tahmin. Ya Bibi'nin, ben tahminim şöyle. Bibi'nin kostümünü verebilir diye düşünüyorum. Öyle bir şey düşünebiliyorum. Evet. Colette gitti. Colette gitti, Colette gitti, Colette gitti, Colette gitti, Colette gitti. Colette gitti ve ismini unuttum ya, neydi? Bu benim en sevdiğim karakter, ismini unutmam. Of kar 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 kar. Ben buna şey tam ismini söyleyemiyorum ama Karil neydi ya? Ay.
Evet. Ne diyorsun? Ne? Tebrikler herkese, ücretsiz bibi bibi bitti. Sen kazandın mücadele zaferi ödü, ödülün altın. Bu ödül sahip olduğun mevcut ödülün yerine olur. beş yüz altın. Ya. Hmm. Aa. Aa. Kaç? iki bin seksen sekiz. iki bin sekiz yüz olması lazımdı. Evet. Frenki. Evet. Evet. Üf. Sonraki. Anam çıldıracağım. Cordelius var. üç bin sekiz yüz. Yuh. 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 Cordelius seçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Öptüm.